Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak satmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar artık akşamları sadece tek video çekeceğim ve işlem yaptığım kağıtlarla, işlem yaptığım bilgilerle ilgili video vereceğim. Ve düşen ve yükselen hisselere de aynı videoda bakacağım. Hepsi aynı videoda olacak. Bütün bilgiler tek videoda olacak. Şimdi şöyle söyleyeyim. Borsamızda dediğim gibi 11.240 destek bölgesini takip edeceğiz. 11.240'ı kaybederse 11.080'e kadar düşecek borsamız. Borsamızda bugün sadece iki işlem yaptım. Bunlardan birincisi Aselsan. Aselsan'ı tekrardan almaya başladım. Kaç kapattı bakayım bir. Evet, günlük hareketli ortalamasının da altına indiğine göre artık haftalık hareketli ortalamaya iğne bekleyeceğiz. 202'den almıştım. 201 kapatmış, sıkıntı yok. Haftalık hareketli ortalamaya kadar bekleyeceğiz. Evet, 193, 194. 194'e yine gel, iğneyi bekleyeceğiz. 194'ten dönme diyen arkadaşlar şurayı, yani 180'i bekleyeceğiz. 194'ten dönmezse 180'e tekrar düşer arkadaşlar. Bugün bununla ilgili bir işlem yapmıştım. Başka neresi? Yarın için Astor'u takip edeceğim. Astor. Evet. Astor arkadaşlar günlük hareketli ortalamasını yarın test edeceğini düşünüyorum. 105 TL 20 kuruş. Bunu da yarın test edecek. Başka Ülker. Ülker'de günlük hareketli ortalama mıydı? Yok. Aynen. Ülker'de de haftalık hareketli ortalamasını kaybetti. Artık aşağı seviyeleri takip edeceğiz. 108, 108, 105 ve 97 arkadaşlar. Görüyorsunuz. 105, 108, 97 filan, işte oraları gelirse güzel alım bölgeleri orası. Şimdi altına bakalım biraz da. Altın 4 saatlikte arkadaşlar altın ons olarak 4350'yi geçmediği sürece yükseliş göstermeyecek. 4350'yi geçmemiz gerekiyor. 4 saatlik hareketli ortalamadan tepki buldu dediğim gibi. Günlük hareketli ortalamaya kadar inmedi arkadaşlar. Yani şurada bir düştü. Sonra buradan hemen direkt topladı. Tekrar iğne attı. Bakın iğne attı. Sonra bir geri çekilmeye başladı. 4350'yi geçmediği sürece altın yükselmeyecek arkadaşlar. Takip edeceğiz. Şu an için ilk destek bölgemiz 4320. Takip edin. Gümüş arkadaşlar artı 3'tü en son. Evet, gümüşte 67 TL hedef fiyatımız olduğunu söylemiştim. Şu an hedef fiyatımız arkadaşlar güncelliyorum. Hedef fiyatımız 67.72 arkadaşlar. Şu an biz 65.6 daha hedef fiyatına ulaşmadık. 4 saatlikten takip ediyoruz. 4 saatlikte şurada bir destek direnç yaptı. Burayı geçmeye çalışacak. Bakalım neler olacak göreceğiz. Stop bölgesi arkadaşlar 65 burada dediğim gibi. 65'i kaybettiği zaman aşağıya doğru mavi çizgiye doğru geri gelir. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir de ben bugün gıpta düştü. Gıpta stop oldu mu buna bakalım. Evet, gıpta 4 saatlik hareketli ortalamasının altında kapanış yaptı. Yük ne durumdaymış? Günlük hareketli ortalaması da 70 lira arkadaşlar. 70 lira, yarın 70 TL'yi takip edeceksiniz. 70 TL'yi de kaybederse geri 4 saatlik hareketli ortalaması zaten güzel çalışıyor bunda. 4 saatlikte al verene kadar hiçbir işlem yapmam arkadaşlar. Dediğim gibi bugün 89'dan 74'e düştü. Çok büyük bir düşüş yaptı. Yarın da 70 TL'den destek bulup bulmamasını takip edeceksiniz. 70 TL'yi de kaybederse 4 saatlikte al gelene kadar işlem yapılmaz. Gıpta'yı dün satmıştım ben. Gıpta'yı satıp Esen almıştım. Esen ne yaptı? Esen arkadaşlar evet. Bugün ne yapmış? Esen ay 5.30'da baktığımda az eksiydi ya. Sonradan düşmüş yani. Takip edeceğiz. İyi ki çok almamışım ha. İşte arkadaşlar al sinyali gelmeden yüklü alışlar yapmamak gerekiyor. Esen'de de al sinyali gelmedi maalesef.
Evet. Esen'de maalesef al sinyali gelmedi ve %3'lük 3.14'lük bir düşüş gerçekleştirdi maalesef. Biraz kötü oldu bu ama yapacak bir şey yok. Gıpta'yı satıp buna biraz ekleme yapmıştım. Allah'tan hepsiyle almamıştım. Bakacağız arkadaşlar. Takip edeceğiz. Burada bir de arkadaşlar al sinyali geldiği zaman zaten paylaşırım. İş Bankası'ndan da alacağım zaten. Ben de alacağım. Tehol'de arkadaşlar bir alış emrim gerçekleştirmişti. Kaçtan arkadaşlar? 33.45'ten almıştım. 33.50 kapatmış. 4 saatlik hareketli ortalamayı kaybederse arkadaşlar günlük hareketli ortalamaya kadar geri çekilmeyi bekleyeceğiz. Bu da arkadaşlar 33.62 olarak karşımıza çıkacak. Dediğim gibi 33.62'ye kadar düşmesi normal 4 saatliği kaybettiği zaman. Bu şekilde arkadaşlar bugünkü yaptığım işlemlerin hepsini size anlattım. Başka bir şey var mıydı? İzdemir. Rastgele bir İzdemir almıştım. Demir. Evet, İzdemir görmüş olduğunuz gibi buradan buraya uçarak top bölgesini ala çevirmeyi başardı arkadaşlar. Kaç? 10.90'dan almıştım galiba. 10.90'dan almıştım. 11.20 kapatmış. Güzel. Allah bereket versin. Başka arkadaşlar ecogr. ecogr ne yaptı? ecogr arkadaşlar bundan sonra stop bölgesi 21.94. Bakalım yarın da yükselirse güzel olur. Bugün %4'lük bir yükseliş yaptım. Maliyetime de arkadaşlar yüzde kaç kaldı hatırlamıyorum. Maliyetimi hatırlamıyorum şu an. %2 veya %3 kalmış olması lazım Eco Green'den benim maliyetime şu an. Güzel, yarın kar etmeye başlıyorum. Yarın da yükselişine devam edebilirse. Allah bereket versin. Siz de arkadaşlar bu güzel bilgilerden faydalanmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Destek Factoring'i takip ediyorum. Evet. Destek Factoring 4 saatlik ortalama hareket Bollinger inanılmaz bir daralma geldi. Bollinger'imiz inşallah yukarı patlarsa tavan bekliyorum. Bir adet tavan bekliyorum. 548'den al. 548.5'tan almıştım ben. O gün satmadım. 560 olduğunu da satmamıştım. Hissede bulunmaktayım. 548.5'u da işaretledim abi buraya. Şimdiki yarın bir tavan olursa bile ben kar edebiliyor mu? Bir onu hesaplamak istiyorum. Fiyat aralığı desem. Evet, yarın tavan olursa ben kar edebileceğim mi? Onu hesaplıyorum şu an. 10 düştü mü benim param? Yarın yüzde. Yo iyi la, bir tavan alırsam. Bir tavan alırsam evet.
Bir tavanla evet arkadaşlar 587 görebiliyoruz. Ben de 548.5'tan yani bir tavanla çok rahat kar edebiliyorum. Bollinger'in patlamasıyla bir tavan alabilirsek çok güzel olacak arkadaşlar. Çünkü bayağı bir inanılmaz bir Bollinger daralması görüyorum burada. Dediğim gibi aynısını Eco Green'de de görmekteydik. Bakın Eco GR'de. Eco Green bugün arkadaşlar bayağı yükseldi, sonra düştü. Bakın sonuçta başarılı olduğunu kanıtladım. 12 gündür yatay giden bir Bollinger sonucunda da yukarı yönlü patlayarak bugün bir ara artı 7 bile görmüştü sonuçta. Destek Factoring'e geri geldiğimiz zaman bunda da eğer öyle bir işlem olursa çok güzel olacak. Çünkü burada inanılmaz bakın süper trendi bir kapatayım. Şu an sizin kafanız karışıyor. Bak kapattım. Çok fena bir daralan bir Bollinger var. Çok fena. Yani öyle böyle değil. Çok fena bir daralma var. Resmen sıfır kapattı yani bak. Sıfır ya sıfır. Çok fena daralan bir Bollinger var bunda dediğim gibi. Evet, yükselen düşen kağıtlara da bakalım. Neyse onu başka videoda bakalım. Arkadaşlar video çok uzadı. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.